Malatya'da çıkan silahlı kavgada bir kişi yaralandı. Olay Battalgazi ilçesine bağlı Kernek Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre beraberinde bir arkadaşıyla Şehit Hamit Fendoğlu Caddesi üzerinde kaldırımda sohbet eden M A'nın yanına gelen Ç S, M A ile kavgaya tutuştu. Kavganın ardından açılan ateş sonucu M A bacaklarını aldığı isabet neticesinde yaralandı. Olayın şüphelisi olduğu belirtilen Ç S, olay yerinden yaya olarak kaçarken yaralı şahıs Malatya Turgut Özal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Ekipler cadde üzerinde inceleme yaparken olayın şüphelisi de kısa sürede olayda kullandığı suç aletiyle birlikte yakalandı. Olayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.